Yerden devam edeceğiz. En son şuradaki komutlarımızı görmüştük. Ee, bu araç çubuğundaki komutların ne işe yaradığını göstermiştik, uygulamıştık, uygulamalarını da yapmıştık. Şimdi şu araç çubuğuyla şuradaki araç çubuğumuzda bulunan komutların ne işe yaradığını göstermeye çalışacağım. Daha sonra şuradakilere geçeceğiz ve böylelikle e, vektörlerle ilgili yani çizim komutlarımızı bitirmiş olacağız. Şuradaki yalnız şuradaki e, modelle ilgili olan kısım. Bunu ilk videomuzda da hani kısaca anlatmıştık. Birazdan ona da dönüş yapacağız. Evet, konumuza gelirsek buradaki araç çubuklarımız yine vektörlerle ilgili çizgilerle olan e, komutlarımız. Öncelikli olarak bir tane dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgeni çizdik. Vektörleri yuvarlatma, vektörleri yaylar ile yuvarlat. Bunu üzerine tıkladığımız zaman karşımıza sağ tarafta, biliyorsunuz ArtCAM'de her zaman bir komutumuzu tıkladığımız zaman sağ tarafta onunla ilgili yapacağımız değişiklikleri gösteriyor. Ee, üzerine tıkladık. Bakın sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bize ilk sorduğu soru şu. Hatta yukarıyı da okursak düzgün olmayan bir vektör noktasına tıklayarak belli yarıçaplarda oluşan bir yuvarlatma oluşturacaksınız. Aynı şeyi yapmak için iki bitişik aralığı tıklayacaksınız. Mevcut yayı düzenlemek için yay kontrol noktasını tıklayınız. Yuvarlatılmış bir yarıçap vektörleri. Buradaki İngilizceden çeviri olduğu için biraz Türkçesi bozuk ama yine buradan yararlanarak size de yardımcı olabilir. Evet, burada yuvarlatma radiusunu yazıyoruz. E, çapını yazıyoruz. Buraya hani kaç yazarsanız ona göre e, bir yuvarlatma işlemi yapar. Mesela ilk köşeyi onla yapalım. İlk yay yuvarlatma şöyle köşeyi yuvarlatmasını istedim. Geliyorsunuz, bakın köşeye geldiğiniz zaman şöyle kare şeklinde çıkıyor. Bakın dışarı çıktığı zaman kayboluyor. İçeri girdiğiniz zaman kare şeklinde çıkıyor. Diyoruz ki bu köşeyi on birim olacak şekilde radyüsle. Evet, görmüş olduğunuz gibi burayı bu şekilde kavis vermiş olduk. Şimdi yirmi gireceğim. Aradaki farkı görmek açısından. Şimdi geliyorum. Tıklıyorum. Ona göre iki kat daha bir kavis verdi. Diğer köşeye geliyorum. Burayı otuz gireceğim.
Geliyoruz. Bu daha büyük oldu. kırk giriyorum. Geliyorum. Burayı tıklıyorum. Bakın daha büyük bir şekilde yayımızı çizmiş oldu. Köşemizi yuvarlatmış oldu. Bir tane daha dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Yine köşe yuvarlatmamı seçiyorum. Bu sefer ikinci kısım köpek kemiği. Buna köpek kemiği denilmesinin sebebi köşeleri bu şekilde uzattığınız zaman köpek kemiğine benzediği içindir. Evet, seçtik. on diyorum. Yine köşeye geldim. Bakın yakaladı. Bakın görmüş olduğunuz gibi dışarıya doğru bir kavis verdi. yirmi diyorum. Tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi daha büyük bir kavis verdi. otuz girdik. Daha da büyüttü. kırk giriyorum. Daha da büyütüyor. Evet, bu da bu şekilde. Bir dikdörtgen daha çizelim. Evet, dikdörtgenimizi çizdik. Şimdi bunun köşesini farklı işlemler yapalım. Evet, seçtik. Şimdi üçüncüsü T şeklinde kemik. Seçiyorum bunu. Geliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burayı T şeklinde. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Yine bu şekilde e, bükebiliyoruz. E, diğer bir seçeneğimiz dış bükey. Bunun için de hemen bir tane dikdörtgen çizelim. Sağ tıkladık, sol tıkladık. Çizgimizi, dikdörtgenimizi çizmiş olduk. Dördüncüyü seçiyorum. Bu da dışa yay çizer arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine küçültelim bunu. Çok büyük oldu. Bir tane daha çizdik. yirmi yapacağım. Tekrar bir tane daha çiziyorum. Bu sefer on yapıyorum arkadaşlar. Evet, köşeyi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir işlem yapmış oluyor. Kesişmeye kadar kırp seçeneğimiz var. Bunu da sonraki uygulamalarımızda şu an bu resimler ona uygun olmadığı için vektör çizmek gerekiyor. Bunu da diğer derslerimizde uygulama olarak göstereceğiz. E, Vektörleri yuvarlatma bu şekilde. Şunu siliyorum Delete'la. Şimdi sıradaki komutumuz vektörleri budama. Yine bir tane şöyle dikdörtgen çizeceğim. Bir tane dikdörtgenimizi çizdik. Bir yay çizeceğim. Şöyle bir de yıldız çizelim.
Şöyle kaydıralım. Evet, budama da diğer bir manayla kırpma. Budamanın üzerine tıkladığınız zaman şöyle makas şeklinde bir tane şeklimiz çıkıyor. Bunun manası şöyle kesişen yerlerde kesişen yerlerde hangi tarafı isterseniz orayı kırpmaya yarıyor. Ama mutlaka bir kesişme gerekiyor. Bakın şurayı kırptık. Mesela bakın geliyorum şurayı kırpabiliyorum. Bakın şurayı kırptım. Burayı da kırptık. Ha, burası neden kırpıldı? Burası şuradan dolayı kırpıldı. Ama bakın şunu mesela bunu da kırpabildik. Yani çizgimizi istediğimiz şekilde kesmemize yarayan, kesiştiği yerlerden kesmemize yarayan bir komutumuz bu. Hani diyelim ki şöyle bir şekil çizdiniz. Bunun buradaki fazlalıklarını istemiyorsunuz. Sadece şu kısmı istiyorsunuz. Bu şekilde çizip daha sonra da çıkış yapıp evet, şu şekilde hepsini seçip ne yapıyorduk? Şuradan birleştir dediğimiz zaman buradaki çizgimizi birleştirmiş oluyorduk. Tek bir vektör haline getirmiş oluyorduk. Kırpma da bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir komutumuz vektörleri öteleme, yani mesafe verme. Yine şöyle bir vektör çizdim. Bir de yanına şöyle bir dikdörtgen çizelim. Şimdi komutuma tıklıyorum. Komuta tıkladığınız zaman yine sağ tarafta ne çıkıyor? Ee, bu komutla ilgili e, değerler çıkıyor. Vektör öteleme ile ilgili değerlerimiz mevcut. Bakın şurada bizim önümüze ilk seçenekte kaç milimetre ötelensin diyor. İçeri veya dışarı. Burada mesela on yazmış. Şöyle yapalım. Bunun da farkını göstermek için şuraya bir tane daha şöyle dikdörtgen çizelim. Evet, ilk önce onla yapacağım. Ee, şuraya da çizelim. dört tane olsun. Şöyle. Evet, seçtik. İlk önce dıştan sağa doğru seçtim. Bakın burada içten sola doğru, yani mesela şunu seçtik.
Ee, vektörlerin hangi tarafa, yani vektörlerin oluşturacağınız kontrol edin. Eğer her iki tarafa da seçiliyse seçili tarafa. Yalnız e, burada şunları da dikkat etmek gerekiyor. Şuradaki mesela radyuslu mu, keskin mi, pah kırılmış halli mi olmasını istiyorsanız hangisini istiyorsanız onu seçin. Mesela ilk önce ben üsttekini seçiyorum. Dışa doğru bunları çıkartacağım ve radyuslu diyorum. Şimdi bakın şeklimi seçtim ve diyorum ki şu alt tarafta öteleme diyorum. Bakın öteledi. Köşeleri de radyüsledi. Yani köşeleri yuvarlattı. Şimdi içe doğru diyorum. İçe doğru alacağım. Evet, objemi seçtim. Ötele diyorum. Bakın içeriye doğru e, çizgimi ötelemiş oldu. E, eğer ki pah veya her iki yönde de yapabilirsiniz. Mesela şurayı da her iki yönde yapalım. Seçtim. Ötele dedim. Yani onları tek tek yapmanız yerine bunu hemen tek bir seferde yapabilirsiniz. Şu altta ise pah kırılmış şekilde e, öteleyebiliyorsunuz. Bakın birinciyi seçtim. Şimdi öteleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir pah kırdı. Ne kadar kırdı? Şurası on birim olacak şekilde kırdı. Çünkü yukarıda biz on birim yazmıştık. E, diğeri de içe doğru öteliyordu. İçe doğru ötelediklerinde pah veya radyüs kırmıyor. İsterseniz dik keskin şekilde öteleyebilirsiniz. Bakın şu bu sefer şunu seçiyorum. Neresi seçili? Şu an içe doğru seçili. Öteleme dedim. İçe doğru öteledi. Tekrar seçtim. Bu sefer dışa doğru öteleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi köşesini tam doksan derece olacak şekilde köşeli olarak e, ötelemiş oldu. Alt tarafa indiğimizde maksimum keskin e, öteleme mesafesi mesela buradaki yüz değerini yüzde yüz, yani hani komple değerin ötesine geçemiyor diyor. Bakın burada yine bir seçenek var. Seçeneğimizde de orijinal e, vektörü sil. Bakın mesela bu işaretliyken şunu seçiyorum. Bakın seçiyorum. Hatta şu çift taraflıyı seçeyim. Hani her iki tarafa da öteleyecek. Ama bu çizgiyi ne yapacak? Ortadaki çizgiyi silmiş oldu. Ee, diğer bir ötelenmiş çizgiyi seç diyor. Ee, gerçek zamanlı ötelemeyi devre dışı bırak şeklinde seçeneklerimiz de mevcut. Burada bilmeniz gereken, hani bunları bilseniz yeterli. Şuradaki üç e, faktörü bilin. Dışa doğru, içe doğru, her iki yönde ve köşeleri radyüslü, pahlı ve keskin. Yani bunu bilin. Bir de üstteki şu öteleme mesafesi on olacak. Artı şuradaki orijinal vektörü sil veya silmeyi, seçmeyi bilmeniz yeterli.
E, vektör ötelemede bu şekilde e, bitirmiş olduk. Şunları yine siliyorum. Şuradaki komutumuz, bu da renkten çizgi oluşturma. Bu da buraya aktaracağımız bir resmi e, çizgiye dönüştürmeye e, yarayacak olan e, bir kısım veya renklerden diyelim ki hani şurada bir e, renkli bir kısım olsa oradan bu rengin çevirmeyle burayı o şekilde çizgiye çevirebiliyoruz. Şuradaki yine burada e, bu tabii ki resimle ilgili olduğu için şu an şey yapmayacağım. E, ileriki konularımızda, derslerimizde e, yapacağımız uygulamalarda bunları göreceğiz. Şuradaki e, üzerine geldiğimiz zaman kesit oluşturmayı görüyorsunuz. Bu e, rölyef kesiti veya kullanılacak çizgiyi çizmek için e, fareyi kullanın demiş. Mesela fareyi tıkladığınızda çizginin başlangıç noktası bu. Şöyle yapıyorsunuz. Bu size röfleyi oluştururken bir yardımcı çizgi olarak karşınıza çıkacaktır. Bunu da yine uygulamalarımızı yaptıkça e, göreceğiz. Şuradaki komutumuz seçili vektörleri dizme. Bu da yine burada çizmiş olduğunuz e, resimleri sizin mesela diyelim ki hani makinenizde kullanacağınız e, parçanızın içerisine yerleştirmeye yarayacak. Ama bunu tabii ki bıçakları atamayı gördükten sonra uygulamasını yapacağız. Burada yine çoklu isim plakalı aracı. Bu da yine aynı şekilde e, C N C makinamıza e, tablolarımızı yolladığımız zaman kullanacağımız kısım. Bu da yine rölyeften sınır oluşturma, yani resimden sınır, sınır oluşturmayı uygulamalarında göreceğiz. Ee, şurada bir kısım kaldı. Burada ki komutlarımız kaldı. Bunlar da birincisi blok ve döndürerek kopyalama. İkincisi desen saçma. Üçüncüsü de çizgi boyunca yapıştırma. Bunların da uygulamasını yapalım. Şöyle bir daire seçeceğim. Daire seçtim. Bir tane de daireyi çizdik. Sağ tıklayıp sol tıklıyoruz. Bir tane de kare çizeceğim. Evet, kareyi de şuraya çizmiş olduk. Şimdi ilk komutumu seçiyorum. Blok veya döndürerek kopyalamayı. Bakın burada iki tane seçenek sunuyor bize. Birincisi blok kopyalama, ikincisi döndürerek kopyalama. İlk önce blok kopyalamayı yapalım. Ee, burada birincisi diyor ki mesafelerle öteleme diyor. Mesela eğer ki parçamızın genişliğini biliyorsak diyelim ki elli ise altmış yazdığınız zaman şu noktadan altmış birim bu tarafa doğru kaydıracaktır.
Ee, ikincisi ise mesafelerle boşluk ile diyor. Mesela X yönünde şuradaki mesafem on olsun. Y yönünde de şuradaki mesafem on olsun şeklinde seçebilirsiniz. Ee, alt tarafta yine sayılarımız yazmakta. Bunlar da sütun olarak üst tarafta üç tane, alt tarafta da üç tane yazıyor. Bunları değiştirebilirsiniz. Evet, şu an alt taraf tam gözükmüyor. Orada sayımızı oraya yazacağız. Şurada görmüş olduğunuzda e, ötelemeyi ne yönde yapacağınız. Mesela bunu seçerseniz bu parçanızın bu tarafını öteleme yapar. Şöyle sağ tarafı seçerseniz şu, şu yönde yapar. Böyle yaparsanız aşağıya, tekrar tıklayıp yukarı yönünü yaparsanız yukarıya ötelemeyi yapacaktır. Şimdi bir tane uygulama yapalım. Şunu seçtik. Ötele dedik. Bakın şu an sağ tarafa doğru üç tane, aşağıya yukarıya doğru da bir tane öteledi. Çünkü şuradaki sayımız üç, altımızdaki sayı iki idi. Şimdi geri alıyorum. Şimdi buradaki sayıyı değiştiriyorum. Buradaki sayıyı beş diyorum. Alttaki sayıya da üç diyeceğim. Ve uygula diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi beşe üç şeklinde e, sıralamış oldu. İlk sayımız bizim x yönündeki değerimizi girecek. İkinci değerimiz de yukarı veya aşağı yöndeki y değerini girecek. Şimdi bakın yönünü değiştiriyorum. Sol tarafa doğru diyorum. Bunu da aşağıya doğru diyorum. Uygula dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi diğer tarafa doğru uygulama yapıyor. Mesela bu, bu yön, şu bu yönde kalsın. Şunu yukarıya çevirdiğimiz zaman objemizi seçelim önce. Uygula dediğimiz zaman bu sefer ters yönde yukarıya doğru yapmış oldu. Bir de mesafelerle öteleme var dedik. Mesafelerle ötelemeyi seçtiğiniz zaman şu mesafemiz diyelim ki önce şurayı bir ölçelim. Şöyle bir ölçelim ne kadar geliyormuş. yüz elli üç birim geliyor. Şurayı yüz altmış yapacağım. Y ötelemesini de yüz altmış yapacağım. Uygula diyorum. Tabii önce objemizi seçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi aradaki mesafelerimiz, yani şu noktadan itibaren yüz altmış alıyor arkadaşlar. Ölçelim. Evet, şu noktayla şu nokta aramız yüz altmış birim oluyor.
Ee, daha sonra döndürerek ötelemeye gelirsek, döndürerek seçtiğimiz zaman karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Şöyle biraz sola doğru kaydıracağım bunu. Sayfamızdan dışarı çıkmasın diye döndürürken şöyle biraz sağ tarafa doğru kaydırdım. Şu dikdörtgenimizi de aşağıya doğru alalım. Evet, şimdi biz de soruyor. Diyor ki yani demin blok kopyalama yaptık. Şimdi döndürerek kopyalama yapalım. Diyor ki döndürme merkezi kaç olsun? Burada isterseniz koordinat girebilirsiniz. İsterseniz de seç deyip kendiniz bir tane nokta belirleyebilirsiniz. Ben şu noktayı seçiyorum. E, artarak veya toplam e, üç yüz altmış derece. Buraya dereceyi yazıyorsunuz. yüz seksen yazarsanız şöyle yüz seksen derecelik bir yapalım bir örnek. yüz seksen dedim. Obje sayımız dört tane olacak. Objemizi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi yüz seksen derecelik bir kısmı bu yuvarlakları yerleştirmiş oldu. Ama burayı üç yüz altmış yaparsak komple bir daire şeklinde e, objelerimizi yerleştirecektir. Veya burayı diyelim ki iki yüz yetmiş yaptınız. üç parça yaptınız. Bu şekilde yine yerleştirecektir. Yani tam bir üç yüz altmışa yerleştirmeyecektir. E, artarak yine var. Bunu yine üç yüz altmış yapalım. Uygula dediğimiz zaman burada şöyle yüz yapalım. Evet, bu da artarak gidiyor. Mesela önce yüz derecelik bir açıyla, daha sonra o biraz daha artıyor, daha da artarak bu şekilde bir öteleme yapmış oluyorsunuz. Tabii ki ilk açımız mesela yüzden biraz daha fazla yaparsak diyelim ki yüz on, yüz yirmi yapalım. Bu sefer arkaya sığmayacak. Bu sefer de dördüncü parçamız kaybolacak. Biliyorsunuz yüz yirmi yaptığımız zaman üçe bölmüş oluyoruz. Ee, sayım birincisi buraya geldi, ikincisi buraya geldi. Diğer en sonuncusu da bunun üstüne geldi. Bu şekilde arkadaşlar bunu yuvarlağa da yapıyoruz. Yine ileriki konularda hani uygulamalarımızı yaptıkça bunları yine e, yaparak da göstereceğiz. Şimdi şunu siliyorum. Evet, sildik. Şimdi desen saçma. Bu da yine üç boyutlu çalışırken kullanacağımız bir e, komut olacak. Hemen yanında çizgi boyunca yapıştırma. Bunun için de bir tane obje çiziyoruz. Bir de bir tane çizgi çiziyoruz. Onun e, etrafında dağılacağı için. Şimdi komutumuzu seçtiğimiz zaman e, belirli bir adet dediğiniz zaman mesela üç derseniz üç tanesini yapıştırır. Bunun için İki objemizi de seçiyoruz arkadaşlar ve yapıştır diyoruz. Bu bunun üzerine getiriyor, yapıştırıyor. Bu şekilde e, objemizi yerleştirmiş oluyor. Bu mesela düz bir çizgi de olabilirdi şu şekilde. E şimdi şöyle seçelim. Yapıştır dediğiniz zaman buraya da yine getirip yapıştıracaktır. Yani düşünün, bir çerçeve yapmışsınız. Çerçevenin üzerine desenleri yerleştirmek istiyorsunuz ve diyorsunuz ki beş tane veya belirli bir mesafede yerleştir diyorsunuz. İşte diyelim ki otuz mesafesinde kaç tane yerleştirirse yapıştır dediğiniz zaman otuz mesafesinde merkezleri otuz olacak şekilde bunları bu şekilde yerleştirecektir. Daha sonra mesela diyelim ki yani bunu trimleyip farklı bir şekil elde edebilirsiniz. Ne dedik? Birincisi belirli bir adet, ikincisi de belirli bir mesafede yapıştırma işlemine yarayan bir komutumuz bu. Evet, buradaki komutlarımız bu şekilde, vektörlerle ilgili komutlarımız. Şurada dedik ki üç tane bir komutumuz var. Bunlar da yine şuradaki modelle alakalı olan komutlarımız. Bunlar makinamızı ilk açarken kullandığımız komutlar. Mesela diyelim ki hani resim uygulaması falan yapacaksak buradan bu şekilde resmin boyutunu falan seçebiliyoruz. Merkezini seçebiliyoruz. Hani C N C'de işleyeceğimiz zaman yine bu ileriki konularda yapacağımız uygulamalarda göstereceğiz. Modeli yatay aynala. Bunun da mantığı şu. Diyelim ki hani bir model seçtiniz, çizdiniz. Onu e, C N C'de değil de lazerde yapacaksınız. Aynalı bir plexini, plex, plexiniz var. Onu yapmak istiyorsunuz. Onun için de bununla ters çeviriyorsunuz. Mesela yazılar falan ters dönüyor. Siz lazerde bunu işlediğiniz zaman diğer taraftan baktığınız zaman düz bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Hani dikiz aynasında ambulansın nasıl ters yazıldığı gibi bunda da o şekil ters yazılıyor. Bu da e, gri tonlama oluştur. Bu da mesela diyelim ki hani üç boyutlu çalışacaksanız ince bıçaklarınızla veya over bıçaklarla bunda da resimleri grileştirerek bir derinlik vermeye yarayan bir komutumuz. Bu dersimiz bu kadar. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşürüz arkadaşlar.